Hataylı Balıkçı kanalından hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün mükemmel bir hava var. Ben de hemen değerlendirmek adına Kartal'a geldim. İsmail'in karşısındayım. İlk atış, pardon ikinci atış, ilk balık. İlk atışımı uzaktan atmıştım. Çok güzel boy bu arada. Ya bu kedinin nasıl büyümüş, atalım yesin. Güzel balık. Bugün arkadaşlar mükemmel bir sahteyle avlanacağım. Yamaçta bir nokta beş inç falan boylarında çok güzel bir silikon. Zaten atar atmaz yapıştı. Arkadaşlar bugün Samet Gazi gelecek birazdan. Bir de Ali abimiz var, Ali Aydınlı. Ay, birkaç tane de gruptan arkadaşlar gelecek, avlanacağız. Bakalım nasip olursa. Güzel bir av yapmayı planlıyorum. Şimdiden size iyi seyirler dilerim. Böyle giriş oldu, kusura bakmayın aceleyle. Ya. Arkadaşlar bu yamaçta efsane bir sahteye benziyor. İlk gördüğümde dedim ki bu sahte iş yapar. Ferhat Şanlı var abi bizim gruptan, illa videolarda görmüşsünüzdür Samet'in kanalında. O gruba atmıştı. Çok dikkatimi çekmiş. Normalde ben onu burası için almadım ama burada çalışacak mı diye merak ediyorum. Çünkü İstanbul'da karides çalışmıyor gibi bazı duyumlar ya da bilinen şeyler vardı. Yani denemekten zarar gelmez. Belki skor olarak az balık da yapıyor olabilir. Ama farklı şeyleri denemek güzel. Bakalım eğer olursa, devamı gelirse. Söylemeye gerek yok. Ya silikon yapısı çok hoşuma gitmedi. Yani beklediğim gibi değildi. Yalana gerek yok. Böyle ben bıngıl bıngıl olmasını isterdim. Böyle kıpır kıpır bir silikon olsun ki böyle hoplattığım zaman balığın dikkatini çeksin. Böyle ayakları biraz daha uzun isterdim. Birazdan size detaylı şekilde göstereyim yine silikonu. Silikon böyle nasıl diyeyim, çok sert arkadaşlar ama vuruş, vuruş aldım yine. Bugün hava mükemmel ya. Saatte üç kilometre rüzgar var arkadaşlar. Basınç gayet iyi. Çok hafif bir poyraz var. İstanbul genel olarak şu anda istavrit yapıyor zaten.
Bir daha vuruş aldım. Evet arkadaşlar, silikon karideste ikinci istavrit. Güzel güzel. <laughs> Kaslı balık ha. Of yavrum benim, boya bak. Çok güzel boy. Arkadaşlar, yanımda yanımda poşet falan hiçbir şey yok. O yüzden salıyorum gitsin. Bir şey olmaz.
Yardım lazımsa ben de geleyim. Selamünaleyküm.
Gel abi gel.
Rastgele kardeşim.
Eyvallah, hoş geldin abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Ya ne yapalım?
Ha. Abi ko
Biz güya sana şuraya gidiyoruz diyecektik. Sen bizden önce gelmişsin.
Valla kovam kovam yok diye balıkları suya geri atıyorum valla.
O kadar geliyor maşallah.
Aleykümselam Ali abi. İki tane aldım, hem de güzel boy.
Oo iyi o zaman.
Evet arkadaşlar, karideste üçüncü balık. <laughs> Var dedi. Yani şu anda birazdan belli olacak zaten de. Yani diğer tarz silikonlarla böyle kuyruklu bıngıl bıngıl hareketli silikonlarla çok daha güzel av yapılır bence şu anda. Abi kovanı koy, aç da. Bana kovacı lazım. <laughs> Ali abi nasılsın Ali abi? Hamdolsun vallahi abi ya. Abi ben bu şartlar altında balık tutamam ha. Benim kovamı falan önceden hazırlaman lazım.
Oho.
Oho.
Bu kovayı dolduracağız Ahmet, evdekiler balık bekliyor.
Allah, kaç kişiler?
Vallahi sülale bekliyor işte.
Sülale mi? Abi deniz ya bu, derya.
Her adımda balık, her adımda balık veriyoruz, biz de ona göre Eller yaptım ağzına gibi bu.
Elbet doyurur yani. Arkadaşlar karides çalışıyor, o yüzden daha fazla fanteziye gerek yok. Ben karidesi zaten burası için almamıştım. Karides'te çok güzel planlarım var arkadaşlar. Bu hafta öyle bir yere gidiyorum ki nasip olursa balık alırsam paylaşacağım. bir gram Pandora Herbie tungsten mafsallı ağırlık on numara yine arkadaşlar. GURZA S otuz bir. Tabii ki otuz birden vazgeçmiyoruz biliyorsunuz.
Rüzgar çok bağırdı abi, yanlış gösteriyor şeyde. M G M'de.
Uygulama yanlış gösteriyor değil mi?
Evet, yanlış gösteriyor. Evet arkadaşlar, aldım bir balık daha. Pandora Herbie turuncu. Boya bak boya, ay maşallah yavrum benim. <laughs> İlk atış ilk balık. Pandora Herbie ile ikinci atış arkadaşlar. Evet aldım. Gel bakalım buraya. Erkek mi dedi birisi? Bugün formumdayım abi. Derya kuzusu. Etrafında dolaşıyor, hissediyorum yine. Tasmaladım ve aldım arkadaşlar. Pandora Herbie üç atış üç balık. Mustafa selamünaleyküm <laughs> kardeşim sana buradan. Bunu kaçırmayacağım. Ali abinin sülalesi balık bekliyormuş.
Eşek istavritler falan çıktığı zaman sıfır on altı kullanmak lazım değil mi?
Abi ben mırmırda hep sıfır on altı kullanıyorum. Yo, eşekte de sıfır on iki kullanıyorum.
Yok hani şey istavritte bile şimdi sezon tam başladığı zaman istavritte bile sıfır on altı kullansan sıkıntı olmaz.
Ben sıfır on iki kullanıyorum. Sıkıntı olmaz da. Ben yine sıfır on iki kullanıyorum yani.
Şimdi eşkine, eşkine ya da mırmır geldiği zaman
Of, kalama aldı. Vallahi bu güzel balık. Ali abi bu güzel Ali abi.
aldım ben de.
Oy.
Kenarda aldım bak Ahmet.
Aldım dedi.
Yine nazarını değdirdi kendi kendine. Benimki düştü.
Abi bu nasibinde yoksa yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Mustafa Mustafa'nın dediği gibi nasipte varsa, <laughs> kısmetse, e işte bu kadar.
Rüzgar varsa. Ama sanki rüzgar azaldı gibi değil mi?
<laughs> Azaldı azaldı.
Rüzgar azaldı gibi çok. Evet. Ben şunu alayım kenara.
Hep kapak açık olsa olmuyor mu bu? Açık.
Açık olur.
Nasıl? O...
Olur ya.
<gasps>
Ya Ahmet. Nasıl başardın onu?
Abi hadi şeyi kaçırdım. Hop aldım.
Ya benim ne zaman sahibi?
Gazi İban'dan atıyorum kardeşim. Tamam abi. Ahmet abi balıkları yakalamadan koşun.
Balık bırakmadım ki suda.
Videoda mısın Ahmet abi?
He?
Videoda mısın?
Videodayım. Arkadaşlar pakete koyacağımız zaman ne yapıyoruz?
Gazi.
Hemen içeceğimiz sudan şöyle bir iki damlacık şu tuzlu sudan arınması için silikonumuzu yıkıyoruz.
Benim yaptığım Yuvella'nın şeyinden alsana. Kurşunu da. Ondan bir alsana.
Niye? Yazık günah, o kadar para veriyoruz. Çürüyüp gidecek içinde. Doğru mu Ali abi?
Aynen öyle. Bakarsan bağ, bakmazsan daha olur.
Aynen öyle. Dedem Korkut hikaye anlatmaya başladı. <laughs>
Kullandığımız ürünlere bakmamız lazım.
Şu da zaten eli ufaktan sıkıyorum, bir lehimle atıyorum. Onun bir
Sana bir şey diyeyim mi?
Aldım.
tanesi altmış lira.
Aldım.
Adam mühendislik yapmış.
Yani
Mermi gibi oldu, mermi.
şeyin bana maliyeti belki de
Gel bakalım gel bakalım.
Birazdan İslam diyecek ki ah kalbim.
Eski Porto hiç yok ama. Şey var ya, Emre abinin o mafsallı iğnesi.
Ben kullanıyorum S otuz bir.
Çok ince iğne. Güzel ama damak hiç yok. Balık kaçıyor kadar.
Evet arkadaşlar gel buraya gel.
İstavrit kaya altı yapacak neredeyse.
Yani balık çok küçük ama hareketli.
Çok hareketli.
Şekille yapıştırdım yine.
Ses değil ama. Haberin olsun.
Fark eder mi? Karides mi karides? Çalışıyor mu çalışıyor. Ben onu bilirim. Sen gelip burada on beş gram hayvan gibi karidesle avlanmaya çalışsan tabii ki avlanamazsın. Ona bakarsan Akdeniz'de de on beş gram jigle avlıyorlar istavriti. Biz burada on beş gram jig mi atıyoruz istavriti? Abi bir tane daha aldım.
Karidesle mi?
Yok. Şekile.
Neyle aldın?
Şeki şeki.
Ha.
Şeki şeki bomba.
Güzel güzel.
Çok küçük ya, bunu salacağım. Al da gel oğlum.
En rahatı böyle abi. Ya poşet yapacağım birine ya da.
Ben kovayı alayım en iyisi yanıma.
üçte üç Şeki.
Allah abi Alba Star'ın Decathlon'da satılan otuz liraya satılan silikonuyla atıyorum. Ve şey bir mebi affetmez, haberin olsun.
İyi gel bakalım yanıma.
Geliyorum bekle. Aha bana bana davetiye yolladı.
Gül kokulu olan mı?
İlkokul abi. Balık inecek. Balık inecek balık lan.
Al da gel oğlum.
Hı? Ne oluyor lan?
Şey at yarışında gibiyiz aşağı, <laughs> yemin ederim.
At, atamadım şu an. Ben şu an rezalet. Tamam öldürmeden niye koyduysam ben.
Sola attım, sağdan geliyor. İnşallah karışmayız.
Aa bak geliyor abi. Karışabiliriz ya. Ben hiç atamadım.
Evet, karışıyor. Karıştı.
Hayır.
Şeki. Şeki aldı.
Bir dakika. Atamadım.
Yine atamadım ya.
Kanka beş bal.
Kamışa alışana kadar biraz sapa baksana abi şu kamıştaki.
Abi ortam öyle bir karıştı ki dur dur Gazi.
Bir dakika reis.
Ha, beni aldı. Ha şey.
Ben
<laughs>
Balık kimindi?
Adem abi almış balığı.
Ah Ahmet miydi?
Hayır.
Balık kimindi? Şeki değildi.
Hayır, balık benim de ip benim değil
Gazi benim çıkarttın değil mi sen de? Yo, o
Ne?
üstündeki.
Aynen.
sorun değil. İpi, ipimi verin. <laughs>
Bir dakika reis.
Oo, oy, oyuncu eğlendi arkadaşlar.
Kiketi taktık muhtemelen ya.
Hemen hemen Ahmet abi geç. <laughs> Abi aldı bıraktı be.
Kiketi taktık herhalde.
Balığa dokunabilsem var ya. Sarsana reis biraz.
Sarıyorum hemen.
Tamam bir dakika.
Abi.
Nasıl dolanmış öyle ya?
Ahmet abi V S'den elenmişken.
Abi balığa şey yaptık resmen ya. Suikast anasını satayım.
Harbiden he.
Kurtuldun ha, şu anda sadece balıktasın yani.
Ha tamam süper.
Tamam. Koş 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 koş.
Ne Ryuji'nin silikonu mu abi?
Kanka o aşağıya şey yaparsın. Tıkın. Şey Hataylı bir <laughs> S G.
Hop. S G iki.
Aa. <laughs>
Drink güncelleme.
Ya yemin bozuktu ya, neyse bozuk yemle attım bak ha.
Baba görüyor musun? Baba baba baba. Bunu üç sayabiliriz.
Bu
Çilekop gibi geliyor yani. Şey de lider de yok ha. Bak.
ben onu bunu bilmem.
Kullanmıyorum ya lider. Bıraktım lider işler artık. Pasifist.
Be.
Kim diyorsa yalan diyor abi. Yok ya şaka yapıyorum.
Adamlara dört yüz lira beş yüz lira lider aldırdınız bütün İstanbul'a. <laughs>
Ne oldu lan?
Yok Yaseyilermiş, bilmem nelermiş. Shimano O C'larmış.
Yok be ben ben bak en başından beri tüm videomda bir tanesinde şey göremezsin. Bu lideri al. Ya bu lideri al derken ben de kat ben diyorum ki abi liderlerin arasında hiçbir fark yok.
Hep Dekat, sen Decathlon'unkini mi kullanıyordun?
Bak lidersiz de bir fark yok. Bak şimdi izle. Sen alamadın değil mi?
Yo ben silikonumu düzelteceğim ya, çektim geri.
Güzel.
Oğlum.
Abi üçüncü kaçmış.
Allah Allah. Bir besmele çek abi.
Arkadaşlar gaza gelmeye gerek yok. Al da gel oğlum. <laughs> Alıyor.
Tut oğlum.
Bak arkadaşlar burada iki kişi bir olmuşlar. Beni yenmek için bir tanesi oltamı dolaştırıyor.
<laughs> Benimle bir alakası yok.
Bir tanesi o sırada balık alıyor.
Ben yeni geldim.
Kumpas vallahi kırıyoruz. O ah be. Lan ne güzel çekti be. Şu kamışın ama sapına birazcık zımpara atmak lazım. Benim kameram pili bitmiş. Niye böyle olmuş? Olmaması lazım.
Kameramın pili bitmiş dedi. Ama Ahmet İhsan tak. <laughs>
Ben alabilecek mi bakalım.
Oradan şey drink Hataylı iki. S G iki. <laughs> Küçük ya, düşsün bu gitsin ya. Yaşasın istiyorum.
Ben iki gündür küçüklerin hiçbirini elimi sürmeden salıyorum. En temiz abi. Geri atıyorum suya hemen kurtuluyor.
Hadi git bakalım.
Duruyor. Ruji. Sen Arya mı kullanıyorsun abi bak?
Aynen.
Gazi başladı çamur yapmaya.
Memnunsan hiçbir önemi yok abi.
Memnunum. E, alıyor işte balığı, ne yapayım ben?
Alır abi alır ya. İstanbul'dayız ya. Marmara'da değiliz. Şey Marmara'da diyorum. Ege'de değiliz ki böyle.
Levrek almıyorum ki, çupra almıyorum ki.
Of çok güzel vurdu.
Vallahi ben de vurdum.
Kamışla tasma atamıyorum ama. Şuraya kadar esnediği için arkadaş.
<laughs>
Hop, aa, yere. <laughs> Kendi yiyor. Balına yiyor. Arkadaşlar acıya gerek yok. Bu küçük, sal bunu.
Roket gibi gitti.
Salmaya bak.
<laughs> İnşallah çıkmıştır ya kayıtta.
Balığa geldiğine pişman ediyor.
Ne? Yok ya.
Aldım dedi Ali abi.
Bu gayet iyi aldı. Of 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 of.
Güzel abi.
Ay maşallah yavrum benim, güzel balık.
Evet.
O kadar çok vuruyor almıyor ki. Aynı geçen videodaki gibi.
Evet.
Şimdi hemen geçen video kullandığım bir tane vardı. Kısa. Tekrar bir daha ziyan olmasın diye öbürünü çıkardım.
Ha yine vuruyor.
Benim yok dediğin abi kaç metre lider var orada?
Al lan.
Var mı ya?
Hala bağlamaya bak.
Bayağı var lider.
Hala vuruyor, hala vuruyor. Hadi oynayın.
Abi çok vuruyor almıyorsa hafif kısalt.
Zaten kısa şey ya. Bir üçün
Ben atıyorum abi. Ne levreği? Martı avlıyoruz. Geliyor abi martı peşine gak guk gak guk. O aksiyon verdirmiyor. Atlıyor, takılıyor gagasına. Güzel aksiyon oluyordu ama. Fena alıyor. Alıyor gidiyor ya böyle uçurtma gibi gidiyor. <laughs> İp ne kadar kalınsa uzunsa
Benim ipimi aldı götürdü öyle.
O kadar uçurabilir.
full.
elli altmış metre ipimi götürdü.
Ha.
E, ip çöp oldu tabii.
Tabii ben o zaman da Kayriki kullanıyordum abi. Kayriki'yi koparabiliyorsa koparsın.
Bak.
Takıyordum burnuna valla.
Gagasıyla kopardı. Kopardı gitti.
Marmara Turizm.
Yarıya kadar da çekmiş.
Hay maşallah. Çaktırmadan alıyorsun Ahmet'e.
Yapacak bir şey yok abi.
Ya turna sezonu başladı. Turnaya ne zaman gidiyoruz Ahmet abi?
Ben Hatay'a gideyim geleyim, direkt gidelim.
Ulan yarın gitsem mi acaba yarın? Denizli'ye mi gidiyor?
Denize gitmeyelim ya. Denizin turnaları çok küçük birader. Gerçi sezon başı büyük olabilir.
Büyükleri de var da.
Barajda deli bot.
Kardeş böyle sabote edemezsin beni ama.
Görüyor musun? Bak kamışın şeyini görüyor musun? Vibratör. Bak şimdi balığı alınca izle.
Vi, vi, vibratör.
Güzel geldi. İyi vuruyor. Ha geldi ya döndü.
Aldım.
Oo maşallah güzel güzel.
Ahmet abi alıyor kraliçeleri.
Vallahi <laughs> kraçalar geliyor. Siz geldiniz, bütün nasibim bölündü. Gidin lan geri hepiniz.
Bırak ya bak.
<laughs>
Bak bak. Öğreneceksin öğreneceksin sabır.
Abi bana balık tutmayı öğretir misin?
Abi lütfen ne olur. Bu sene de bir tane kedi bulmam lazım ya. Yavru böyle sahilde. Her sene büyütüyorum, çok güzel oluyor ya. Hayvan meraya girmeden önce böyle miyavlamaya başlıyor.
Çok yaşa Ali abi.
Ali abi çok yaşa, dikkat et.
Sağ ol ya, alerji alerji.
Arka arkaya beş defa hapşırdın abi, ölümsüz olmak istiyorsun galiba.
Polen Alemdar'a özeniyor.
Yok tam bir Polat Alemdar.
Öyle bir öyle bir hevesim isteğim yok ya.
Bir akrabalık var.
Aa, Karahanlı.
O kamışa bak baba baba baba.
Sanki korkuyorsun.
Bak balık oradan bir kaçsa senin mal varlığı gitti.
<laughs> Güzel balık ha.
Ben geçen sene daha yeni başladığım zaman böyle poşeti arkama koydum.
Hastaydı.
Ee, içine istavritleri koydum, ucuna da taş koydum. Belime falan bağlamadım. Arkada bir gürültü koptu ki <laughs> poşet sesi. Bir baktım poşet komple yok.
Sürüklemiş gidiyor.
<laughs> Yemin ederim poşeti komple almış gitmiş.
Abi artık kediye mediye alışkınım. Geçen Aslan Çimento'da şey yaptım. Böyle arkadaşım poşeti vardı da yan taraftaydı böyle. Aldım balıkların iki çimesini yaptım, ayağımın dibine koydum böyle. Tamam mı? Sonra çocuk buraya geldi. Ben balıkları aldı sandım. Balıkları almamış. Poşet direkt üzerine koymuş balıkları. Kayadan bir fare sen çık. Tüm benim o tuttuğum otuz tane falan balık vardı. Hepsini aldı.
Abi bizim bizim buluştuğumuz gün mü ya?
Hepsini gördüm. Balıkları giderken. Hepsini değil de son böyle ha o gün işte abi.
Sanki ton balığına balık bırakmış.
Aa, beni çek.
Ali abi seni çekiyorum. Ya arkadaş.
Eşya zaman
Ne oldu? Çok mu dolaştı? Şu an yine cikletin kafasına dolanmış.
Nereye gidiyor be?
Neyse o da geldi nasibini aldı gitti ya.
Keyfine yüzüyor bak.
Hadi oğlum.
Çinekop gibi kafa sallıyorlar var ya. Iıı, nasıl işedi?
Hadi.
Vallahi L R F'de o kadar uzağa attıramıyorum ben.
Lan bıraktı yine ya.
Abi sen öldürüyor musun?
Nasıl abi?
Öldürüyor musun abi?
Aynen abi direkt öldürüyorum.
Kafasını kırıyor abi.
Bir şey yapmasın hani acı çekmesin diye. Diğer şekilde kovada boğuluyor ya. Böyle yaptığın zaman hani balık gidiyor direkt.
Baktım yine orada kaçtı ya.
Ensesinden omurgasını kırıyor gidiyor. Mete zargana mı aldın Mete?
Ay maşallah baksana.
Mete! Adam zargana almış deli.
Haydi ya şuraya bak zargana aldı ha.
Jigetle mi aldın lan?
Helal olsun.
Jigetle mi aldın?
Abi getirttireceksiniz bana şimdi şeyi zargana şeyi jig'i.
Abi bir tane şey geldi diye on tane istavritten alma, boş ver.
Kendisi dolanmış.
Ne?
Evet arkadaşlar, bir tane daha yapıştırdım.
Abi. Saygı sunuyoruz. Güle güle.
Of güzel ha.
Adamın liderini ısırıyor. Şansa bak.
Abi bu çok güzel ha. Vallahi.
Demek ki balık görmüş de ısırmış abi.
Oy.
Böyle büyükleri ka- kaldırma. <laughs> Kamışa.
Hop aldım. Gel buraya gel. Bu da güzel boy. Bak, bak hiç kalama sesi var mı reis? Ama şimdi balığa bak. Gel buraya. Yine mi birbirimizi aldık ya? Abi şu <laughs> şu boya bak reis.
Ama sen
<laughs> Silikon Pandora şeki. Şeki şeki bomba. Abi bu istavritin dişleri var ya.
elli yetmiş diye geçiyor.
Moda tasarımcısı mısın lan sen? <laughs>
Ya ayıptır söylemesi. Günde beş tane, haftada otuz beş.
Of erkek ya!
Evet Ali abi gel bakalım. Kahramanlardan gün. Şey.
Gün daha yeni başladı sezon ama güzel geçti. Güzel, keyifli grupla beraber. Arkadaşlarla güzel eğlendik. Balıklarımızı da aldık. Güzel bir gün geçti.
Çok şükür.
Herkese daha iyi avlar nasip olsun inşallah.
Nerede balıklar? Gel abi balık yok.
Evet. Reis var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Balık görmeye gel.
Vallahi bu sene dişinin buraya fazla uğramaması sanırsam balıkları bayağı büyütmüş. Bu sene çok güzel büyük boy balık alacağız.
Reklamlar.
<laughs> Dersi kaynatan çocuklar gibi. <laughs>
Abi az almışsın ya.
Hadi.
Maşallah. Abi gizli gizli toplamış ya. Oo.
Ama iki kişilik abi orada. Arkadaşlar boylar da çok güzel ha.
Himmet ağa, şimdi bu altınları ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Köyün bütün tarlalarını satın alacağız. Bir sürü inek, öküz alacağız.
Ay öküz.
Kaç tane var ha? İyi var. Sayalım mı? Ne diyorsun? Bereketi kaçar mı?
Yok ya saymaya gerek yok da say istiyorsan. Bu
sekiz on iki
bin üç yüz on bir, bin üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, bin üç yüz on dört, bin üç yüz on beş, bin üç yüz on altı, bin üç yüz on yedi, bin üç yüz on sekiz.
dört
kırk sekiz.
sekiz
Valla üç saatte bu balık bence iyi.
Gayet iyi ya.
elli üç.
Ama iki kişilik av, hatta iki kişilik de değil.
Aynen.
Buradaki arkadaş.
Başlıyorum.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, Hataylı Balıkçı'dan tekrardan selamlar. Bu akşam Samet Gazi ile buluştuk. Çok güzel bir av gerçekleştirdik. Ali abiyle birlikte avlandım ben. Az önce balıkları da gösterdik. Onun haricinde bir tane daha Ali, Ali abimiz vardı. Yanımızda birkaç tane de arkadaşımız vardı gruptan. Hepsine geldikleri için teşekkür ederim. Avlandığım silikonları gösterdikten sonra hemen sözü Gazi'ye vereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu silikon Yamashita'nın pembe rengi, bu da glow'lusu. Çok güzel silikon. Yani ben biraz daha böyle kıpır kıpır olmasını isterdim bu silikonun. Biraz sert bir silikon çıktı ama çalışıyor. Yani Marmara'da karidesle avlanabiliyoruz arkadaşlar. Bu da Pandora'nın karışık paketi. Normalde bu şekilde satışlarda yok. Bunu ben kendim karıştırdım diyeyim. Şeki ve Herbie ile avlandım. Çok güzel balıklar avla-, avladık. Tekrardan beni davet ettiği için Gazi'ye teşekkür ederim. Çok güzel avlarda görüşmek üzere.
Ne demek abi? Merhaba hepimizin.
<laughs>
Arkadaşlar iftarımızı yaptık. Saat on buçuk gibi falan buraya geldik. iki saatte güzel bir av çıkarttık. Valla iftardan sahura kadar buralardayız. Bak bu emek için bir beğeni hak ediyoruz gibi düşünüyorum ben.
Evet.
Tamam mı? Siz de öyle düşünüyorsanız bir öyle yumruk, tekme bir şeyler dizdirsek atın bir şeyler.
<laughs> Aynı buradan gösteriyormuşum.
<laughs> Dizdirsek bir şeyler atın işte bize. Güzel avlardı. Havalar yine soğuyacakmış. Kıymetini bilin. Çıkın çıkın balık tutun. Kendinize iyi bakın.
Haft-, haftaya bir sonraki hafta görüşürüz arkadaşlar.
Ve
Allah'a emanet olun.